Mesela bazı çocuklar vardır, zengin aile çocuğu. Hiç zorluk çekmez. Bilinir. Ya derler bu hakikaten hiç zorluk çekmemiş, çile çekmemiş. Sanattan anlamaz, güzellikten anlamaz, estetikten anlamaz, iyilikten anlamaz. Onun için sadece yemek yemek vardır, uyumak vardır. İşte eğlensin, gezsin falan. Vardır öyle tipler biliyorsunuz. Ama zorluk içinde Allah'ın dinini yaşayan, Allah diyor ya, Allah Cenab-ı Allah, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Her, yine her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Müslüman bundan mutlaka karşılaşacak. Münafıkla mücadele etmek zordur. Küffarla mücadele etmek zordur. Allah için İslam'a hizmet etmek kolay değildir. Zorlukla karşılaşacak. O Müslümanı işte güzelleştiriyor. Peygamberimizin o kadar güzel olmasının nedeni çektiği zorluklardır. Mesela burada güzel insanlar var. Bak hep güzeller. Zorluk onları güzelleştiriyor. Çileler insanı güzelleştirir. Allah yolunda sen acı çekmezsen, çile çekmezsen, zorluk çekmezsen, ee, ben hazırım cennete diyor. Gidemezsin. Sen nesin biliyor musun? Allah vermez. İnsan şeklinde yaratılmış, güzel görünümlü, fakat ruhu olmayan bir varlıksın demektir. Bunlar cennete gitmesi imkansızdır. Yani özel dünya için ee, bir ara form olarak yaratılıyor bunlar. Yani bir özelliği olan bir yapı olmuyor. Ona gelir gider. Çoktur öyle insanlar kullanır. Müslüman mutlaka çile, zorluk, emek vererek yaşamak durumundadır. Mesela Allah için kitap yazar, araştırmalar yapar, öbürü gezer, eğlenir falan ama Müslüman zorluk. Bakarsın ki eli yüzü çok nurlu. Bakarsın ki eli yüzü güzelleşmiş. Öbürü diyor ki hayatımı yaşıyorum diyor. Bakarsın ki yüzü donuklaşmış, matlaşmış, anlamını kaybetmiş. Eğlenemez o. Eğlendim zanneder, eğlenemez. Bağırıyor, çağırıyor, hopluyor yerinde. Eğlenemez. Eğlenemediği için de kendine çok kızar onlar. Niye eğlenemiyorum diye. Mesela eğlence yerine gidiyorlar, diskolara falan gidiyorlar. Sıkılıyor diskoda, bunalıyor. Eve gitmek istiyor veya başka bir diskoya gitmek istiyor. Orada da sıkılıyor. Bir sefer eve gidiyor, evde de sıkılıyor. Bir sefer işte uyuşturucuya uyuşturucuya başlıyorlar. Onun için Müslüman küfrü derken bu gözle bakacak. Ee, küfür Müslümana bakarken Allah onların gözünde bir perde meydana getiriyor. Oradaki güzelliği göremeyecek hale getiriyor onlara. Ya diyor bunlar diyor hayatını yaşamıyorlar diyor. Ya diskoda mı hayat yaşanır? Sen orada kendini hepsini tenzih ederim de bir kısmı için söylüyorum. Helak ediyorsun orada ya.
Kimi mafya mensubu, kimi sapık, kimi münasebetsiz, kimi karanlık adam. Tanımazsın, bilmesin, etmesin, kavga oluyor, gürültü oluyor. Ve tehlikeli bir ortam. En başta bu çok önemli. Huzurla yaşayamazsın ama müminlerin içerisinde Allah az imkan verse bile mutlu olursun. Az e, güzellik oluştursa bile o mümin için büyük bir güzellik olur. Mesela küçük bir sofrası oluyor Müslümanın, onunla mutlu oluyor. Ama küfür öyle değil. En âlâ sofra olsa daha iyisini ister. Mümin şükretmeyi biliyor. Haline şükrediyor mesela. Çok fakir aileler vardır öyle. Biraz peynir oluyor, ekmek oluyor, biraz domates oluyor falan. Acayip seviniyor. Öbürünün sofrasında her şey var. Yine mutlu olmuyor. Yediği de ona dert oluyor. Mesela yemek yiyor ama kolesterolü yükseliyor. Kalp damarları tıkanıyor. Allah bu hususa dikkat çekmiş Kur'an'da. Onlar için ben iyilik yapıyormuşum gibi görünüyor ama diyor Allah. Ben onların belalarını hazırlıyorum aslında diyor. Ben onları belaya yaklaşıyorum diyor. Siz sakın ona aldanmayın. Ben onlara iyilik yaptığımı zannetmeyin diyor Allah. Canların azap içinde çıkması için bir hazırlık yapıyorum diyor Allah. Bunlar Kur'an'da sır olarak verilen bilgilerdir. Evet.
Allah ayette onların cüsseli yapıları beğeni kazanmaktadır. Konuştukları zaman da dinlersin. Ama onlar e, birbirine dayandırılmış ahşap boş kütük gibidirler diyor.
İşte bak kofluğu ne kadar güzel anlatmış Cenab-ı Allah. Kof. Çile çeken adam, zorluk çeken adam güzel olur. Gittikçe güzelleşir, gittikçe gençleşir.
Maşallah.
Mesela diyor ki peygamber bu zorlu savaşları yıprattı. En genci oydu peygamber için. Hakikaten eğer küfür onu yaşamış olsa o çile çöker. Ama mümin çileyle gençleşip dinçleşiyor. Tam aksi etki yapar.
Adnan Bey, siz de çok güzel örneksiniz. Hayatınızda birçok zorluk gördünüz. Tevekkülünüzden, Allah sevginizden çok gençsiniz maşallah.
Ya tımarhaneye koydular. Zanneder ki çökeceğim. Acayip dinçleştim.
Evet.
Evet.
Hapishane fotoğraflarına bakın. Bak girmeden önce halime, bir çıktıktan sonraki halime bakın.
Evet. <laughs> Maşallah.
Acayip dinçleşip çıktım. Çile insanı güzelleştirdiğinin açık mucizevi delili.
Ekranda eliniz görünüyor Adnan Bey.
Çevrenizdeki insan,
on beş on altı yaşında insanda öyle bir cilt, öyle bir temizlik yok.
Maşallah.
Maşallah.
insanlar dağılsınlar istediler çevrenizden. Bilakis Allah daha çok e, size bağlı insan kıldı. Çok daha fazla sevginiz arttı.
Maşallah. Mesela kızları, kız, hanım kızları benden uzak tutmak istediler. Kıskandılar. Allah kat kat ordu gibi güzel hanımlar nasip etti.
Ve hepsi size aşık, tutkuyla bağlı.
Ve hep evet tutkuyla bağlı, tutkuyla seven, aşkla seven, tertemiz.
Tahirattan tertemiz hanım arkadaşlar nasip etti Cenab-ı Allah. Onlar engellemeye çalıştıkça Allah daha da sayısını artırdı. Onlar engellemeye çalıştıkça Allah kalitesini de artırdı. Yani akıl almaz kızdırdı bu onları. Ya o kadar emek vermiş, çoktan dağılması gerekiyor. Kaç yıl uğraşmış. Büyük gazetelerin ana konusu buydu. Birçoğunun. Bendim yani. Manşetten gece gündüz uğraşırlardı. Ya kardeşim daha ne yapılabilir abi adam? Kokain iftirası atıyorsun. Ya biter ya adama bunu, bir kişiye bunu yapsan biter yani. O hiç kurtarır yoktur. Tımarhaneye koyuyorsun ya. Adam deli adam kim peşinden gider ya? Bitti demektir. Hapse koyuyorsun. Adam peşinden gitmez. Ama tam ters etki yaptı. Allah'ın gücünü hesaplamadılar. Onlar kendi gücünü hesapladı.
Kız arkadaşlarınızın sayısını tahmin edemiyor olabilirler ama o kadar fazla ki seveniniz.
Ya zannediyor ki sadece yayına çıkanlar zannediyor. Ara ara görüyor, acayip ciğerlerine oturuyor. Şu halde diyor Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Tövbe suresi elli beş. Şu halde onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü bazen müminler diyor ki ya ben de keşke diskoya gitseydim. Ben de mal mülk sahibi olsaydım, evlerim, arabalarım olsaydı. İşte çocuklarım olsaydı. İşte geniş aşiret, arkadaş çevrem olsaydı. Bak diyor ki şu halde onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Allah bunlarla ancak onları dünya hayatında azaplandırmak. Dünya hayatını bir kere.
Evet, dünyada başlıyor.
Dünyada mutlu olmaları için değil. Mesela çocuğu ona azap veriyor. Çocuğuna nasıl azap verdiğini yüz delille anlatabilirim. Bak, Allah bunlarla ancak onlar dünya hayatında azaplandırmak ve canlarının inkar içindeyken zorlukla çıkmasını ister. Dünyada mutsuz edeceğim diyor Allah onları. Ölürlerken de işkenceyle, azapla öldüreceğim diyor. Bu büyük bir felaket ya. Çocuğu mesela okulu kazanamaması, bir okulu kazanamaması, kalp enfarktüsü geçiriyor ya adam acıdan. Çocuk mesela hatta okulda derece alamıyor, o da yetiyor. Dışarıya çıkıyor çocuk, acaba okula git gidebildi mi diye onun acısını çekiyor ama bayağı bunalıyor. Biraz gecikiyor çocuk, onun acısını çekiyor. Rengi soluyor çocuğum ya, ya hastalandı ölecek mi acaba diyor. Vücudunda bir ben çıkıyor, acaba bu kanser mi diyor. Midesi ağrıyor, acaba kanser mi oldum, öleceğim mi diyor. Hep böyle ızdırap içinde geçer dünyası.
Çocukları başına bela olur. Çocuklar onlara, onlar çocuklara. Müthiş ızdırap içinde yaşıyor. Ve bu çökertici oluyor. Ama müminde onu gençleştiren, onu güzelleştiren, onun aklını açan, derinliğini artıran, ferasetini, basiretini geliştiren bir nimete dönüşüyor. Mümindeki etkisi tam tersine, küfürde etkisi de tam tersine. Küfürde doğrudan çökerticidir. Müminde doğrudan onu mükemmel hale getiricidir. Bu Allah'ın gizli bir ilmidir. Allah'ın bir ledün ilmidir. Dikkatlice bakmayan bunu göremez. İmanın nuruyla bakan görür.
Bir ayette hocam şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara verdiğimiz süreyle onların hayırlarına koşuyoruz sanmayın.
Evet. Mesela bakıyor, Müslümanların ayrılıyor. Bir yerde gidip hopluyor, zıplıyor, oynuyor falan. Esrar içiyor, bilmem ne yapıyor. Veya işte arkadaş çevresi. Ya kardeşim tamam da kimi mafya mensubu, kimi fahişe, kimi bilmem başka türlü berbat bir yolda. Kimi başka ve hepsi tehlikeli oluyor küfürde.
Evet. Kimseye güvenemiyor.
Ya tabii yani büyük bölümü böyle.
Evet.
Bazen işlerinde yani kimseye zarar olmayan tipler de oluyor. Yani kendine zararı sadece. Yani imtihanın bir gereği olarak. Ama genellikle ızdırap içinde yaşıyorlar. Acı içinde yaşıyorlar. Etraflarında acı ızdırap veriyorlar.
Hocam başka bir ayette de şeyden Allah'a sığınırım. Onların yeryüzünde gezip dolaşmaları seni imrendirmesin diye buyuruyor. Yine en çok fazla insanları Allah rızasını aramaktan alıkoyan şey. Nefis.
Evet yani ya ben gezemiyorum diyor. Keşke dünyayı ben de gezsem diyor. Ya kardeşim her adım ızdırap adamın. Gemiye gidiyor, gemi de sıkılıyor. Gemide midesi bulanıyor. Şu gemide bir ineydik diyor bu sefer. Çünkü bak dünyanın parasını veriyor gemiye. Bir hele şu bir limanda dursa diyor. Limana iniyor. Ya şu gemiye geri bir binseydik diyor. <laughs> Ondan sonra hele bir eve geri bir dönseydik diyor. E kardeşim böyle hayat olur mu ya?
Siz daha önce söylemiştiniz Adnan Bey, derdi tasasını geride bırakacağını zannediyor. Halbuki hangi ülkeye giderse gitsin derdi tasası onunla birlikte gelir demiştiniz. Tatile çıkarken, diskoya giderken.
Ya onun sırtına oturmuş oluyor. O diyor ki ya diyor şöyle bir dikkatimi dağıtayım, kafamı bulayım. Ya kafan içinde gidecek o derdin, sıkıntın senin. O senden ayrılmaz. Sen ondan ayrılmak istesen de o senden ayrılmaz.